Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. yirmi Mayıs yirmi altı Mayıs tarihleri arasında BİM raflarında yerini alan enfes gıda ürünleri, atıştırmalıklar, temizlik malzemeleri ve daha fazlasıyla karşınızdayız. Gelin bu haftanın kaçırılmayacak fırsatlarına birlikte göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Pervin bir kilogram tereyağı üç yüz kırk dokuz T L yerine iki yüz doksan dokuz T L. Binvezir bir litre tam yağlı ayran yirmi dört T L elli kuruş yerine on dokuz T L elli kuruş. Dost iki yüz mililitre yüzde on sekiz yağlı krema otuz dört T L yetmiş beş kuruş yerine yirmi dokuz T L elli kuruş. Dost bir litre laktozsuz süt otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş yerine otuz üç T L elli kuruş. Sek bir litre yarım yağlı süt otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş yerine yirmi dokuz T L elli kuruş. İçim bir litre yarım yağlı süt otuz altı T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L elli kuruş. Dost üç kilogram tam yağlı yoğurt yüz yirmi beş T L yerine doksan dokuz T L elli kuruş. Tazem bütün piliçin kilogramı doksan iki T L elli kuruş yerine altmış dokuz T L doksan kuruş. Kuket altı yüz gram Dubai pasta yüz doksan dokuz T L elli kuruş yerine yüz elli dokuz T L. Bilibili otuzlu yumurta yüz kırk dokuz T L yerine yüz yirmi beş T L. Emin dört yüz gram yüzde yirmi yağlı dana kıyma iki yüz otuz beş T L yerine yüz doksan dokuz T L. beş yüz gram tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri çeşitleri yüz seksen beş T L yerine yüz kırk sekiz T L. Peysan beş yüz gram tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri yüz yetmiş dokuz T L yerine yüz otuz dokuz T L. Erva Seafood beş yüz gram somon dilim doksan beş T L yerine yetmiş beş T L elli kuruş. Levent börek dört yüz gram üç peynirli börek yüz on beş T L yerine seksen dokuz T L elli kuruş. Süperfresh altı yüz gram Pizza King Slimmo yüz yirmi dokuz T L yerine yüz dokuz T L. İnci beş yüz gram siyah zeytin doksan dokuz T L elli kuruş yerine seksen dokuz T L elli kuruş. Indomie beşli paket noodle elli beş T L yerine otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş. Derya ikili yüz altmış gram ton balığı seksen dokuz T L elli kuruş yerine yetmiş beş T L. Bol bol bir kilogram ketçap kırk dokuz T L yerine otuz dokuz T L. Biskolata krema dolgulu bisküvi kırk üç T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L. Ülker sekizli paket muzlu kremalı bisküvi altmış dokuz T L yerine kırk dokuz T L.
Ülker Antep fıstıklı milföy on beş T L elli kuruş yerine on iki T L elli kuruş. McVitie's Saklıköy çikolata kaplamalı bisküvi üçlü paket altmış dokuz T L yerine kırk dokuz T L. Antebella iki yüz gram Antep fıstığı kreması yüz yetmiş iki T L elli kuruş yerine yüz otuz beş T L. Natimex Antep fıstıklı gofret yirmi beş T L yerine on dokuz T L elli kuruş. Eti beşli paket pötibör bisküvi yüz on iki T L yerine seksen dokuz T L. Eti iki yüz yetmiş gram kremalı petibör bisküvi kırk dokuz T L yerine kırk bir T L. Ülker çikolatalı gofret on bir T L yetmiş beş kuruş yerine sekiz T L yetmiş beş kuruş. Ülker fındık kremalı bisküvi üçlü paket kırk dokuz T L yerine otuz dokuz T L. Bebeto yumuşak şeker çeşitleri on dokuz T L elli kuruş yerine on dört T L elli kuruş. Ozmo ikili kornet yirmi beş T L yerine on dokuz T L. Dido Trio beyaz çikolata kaplı gofret yirmi bir T L elli kuruş yerine on yedi T L elli kuruş. Ülker Laviva çeşitleri on dokuz T L yetmiş beş kuruş yerine on altı T L elli kuruş. Eti Brownie Intense on dokuz T L elli kuruş yerine on dört T L elli kuruş. Siley beş yüz gram kakaolu fındık kreması altmış beş T L yerine elli beş T L. Lupo sandviç kek çeşitleri elli dokuz T L yerine kırk beş T L. Eti Burçak dörtlü paket sütlü kremalı bisküvi altmış beş T L yerine kırk dokuz T L. Eti Burçak üçlü paket yulaflı bisküvi elli sekiz T L yerine kırk beş T L. Süsse dörtlü paket susamlı bisküvi otuz yedi T L elli kuruş yerine yirmi yedi T L elli kuruş. Ülker Choco Prens kırk dokuz T L yerine yirmi dokuz T L elli kuruş. Lipton üç yüz otuz mililitre buzlu çay şeftali aromalı otuz üç T L yerine yirmi üç T L. Doğuş bir kilogram Karadeniz siyah filiz çayı yüz doksan beş T L yerine yüz altmış dört T L. Efor bir kilogram siyah çay filiz yüz yetmiş beş T L yerine yüz kırk sekiz T L. Juicy bir litre şeftali meyve nektarı otuz beş T L yerine yirmi dokuz T L elli kuruş. Lemonata bir litre limonata yirmi üç T L elli kuruş yerine on dokuz T L elli kuruş. Pepsi üç yüz otuz mililitre gazlı içecek kola otuz üç T L yerine yirmi üç T L. Artmatik sekiz kilogram toz deterjan renkler için iki yüz kırk beş T L elli kuruş yerine iki yüz on altı T L. Artmatik sekiz kilogram toz deterjan beyazlar için iki yüz kırk beş T L elli kuruş yerine iki yüz on altı T L. Asperox Sparks otuzlu bulaşık makinesi kapsülü iki yüz elli T L yerine yüz elli T L.
Power B dörtlü alkalinli kalem pil yirmi beş T L elli kuruş yerine yirmi üç T L elli kuruş. Power B dörtlü alkalinli ince pil yirmi dört T L elli kuruş yerine yirmi iki T L elli kuruş. Power K dokuz watt led ampul kırk beş T L elli kuruş yerine otuz dokuz T L elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.